Abi şunu bitirin, bagil arkamızda.
Ben arada kaldım, iyi mi? Dur adamların lootuna bakalım. Oo, işaret fişeği iki tane.
Bak ben dedim abi işte bir tane çek.
Severiz. Sanki la.
Emin abi şu tavuklar vurdu
Abi sen de bayılma bak, sen de bayılma, sen de bayılma sakın abi. Dikkat edin, bekleyin, acele etmeyin.
Abi çok vurdum burada Emin abi.
Hadi bekleyin hemen, acele etmeyin.
Böyle atalım var.
Az yaklaşsın araba moruk. Köprünün başındayken ateş etmeyin. Adamlar ürkmesin.
Marked a location.
Şöyle yaklaşsın.
Marked a location.
Şuraya geçtikten sonra edin işte moruk oradaki arabayı. Moruk buradan kimse gelmeyecek gibi duruyor ya.
Noy atlanlar gelir abi.
Belli olmaz ya. Gelen mi gelir?
Belli olmaz ya.
Var mı acaba atlayan?
Nereden bilelim oğlum?
Abi ben yukarı çıkayım derken aşağı düştüm ha.
Sen takıl aşağıda daha onlar gelene kadar.
Ben aşağıdan çıkmaya çalışıyorum abi.
Tamam. Araç geliyor sanki lan. Dur bakayım. Yok.
Beni de heyecan yaptırma abi, çıkamadım zaten.
Ben de korktum bir an abi var ya.
Yok. Sanki böyle geçiyor gibi oldu da. Değilmiş. Değilmiş.
Geliyor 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 geliyor.
Abi çok vurdum burada Emin abi.
Dur lan bekle. <clears throat> Bekle bekle.
Aşağı atladı abi hepsi.
Hepsi mi?
Hepsi. Hepsi.
Abi inin inin aşağı gelin, aşağı gelin. Siz atlamayın, gelin köprünün girişine.
Watch out!
Aa ben köprünün öbür tarafına gidiyorum. Bunları kaçırmayalım.
Çıkışa gitti adamlar. Çıkışa çıkışa.
Bu tarafa geliyor onlar, bu tarafa. Ayak izleri var burada. Keşke Baran ben de gelseydin ha.
Abi almadın ki direkt gittin ne bileyim.
Ne bileyim amına.
Abi ben de buraya aşağı düştüm. Emin abi sen oradan sıkıştır abi.
Ha bir tane gördüm, direğin arkasında vardı biri.
Abi birini öldürdüm. Tekneyi alın gelin de onlarda fişek falan vardır abi. Teknelere bakalım.
Baran sen sola bak, sola. Ben bu tarafa geldim.
Abi e, çıkamazlarsa vuramazlar abi.
Baran tekneyi alsana, lootlara bakalım.
Oğlum ayak izi var. Bekle bekle, burada bir yerde.
Hayır.
Oğlum tekneyle durma, adam tekneye binecek şimdi.
Bekleyin abi bekleyin. Abi binsin, sıkıntı yok. Ben onu vururum.
Nerede abi?
Loot, lootlara bakalım ama.
Nerede abi?
Bilmiyorum ki.
Temiz mi?
Bilmiyorum. Temiz değil bak, boğularak öldü abi. Orospu çocuğu.
Baran gel ya, öleceğiz. Kıl.
Abi loot yapmayacağız mı?
Bak lootuna bakayım.
Bot değil abi bu.
Baran iki tane var bak, iki tane.
Nerede var? Ad-
Abi öldü bundan hepsi, öldü öldü galiba.
Watch out!
İşaret attığım yerde iki tane var. Hadi ne abi gidelim. Bende fazla kit falan yok ya, içecek mi içecek. Alın da arabayı.
Dur adamların lootuna bakalım. Oo, işaret fişeği iki tane.
Gel. Bak ben dedim abi işte, işte bir tane şey.
Severiz.
Direğin
Var mı abi harbi?
Anıl teşekkür ederim Anıl kardeşim benim ya.
arkasındakine baktın mı abi, dire, direğin arkasındakine?
I'm out.
Var mı abi?
Dire, dire, direğin arkasındakinden mi çıktı abi?
Need ammo.
He. He.
Tamam onu ben öldürdüm işte.
İki, e,
Harbi var mı abi?
Neyse bırakın bırakın gelin abi bırakın.
vallahi iki tane işaret fişeği varmış da aldım.
Tamam abi hadi gelin arabayı alın gelin de atarız onları.
A V M benim.
Abi
Tamam abi ben bir şey istemiyorum. Siz buradan çıkalım da.
Baran geleceği yok, ben gidiyorum.
görüşürüz abi.
Abi arabayla gelin arabayla.
Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol.
Ben de abi.
Arabayla gelsene abi, araba yok burada.
Ya o arabayla gelecek işte Baran.
Abi buradan kar mar çektim, haberin olsun.
Baran arabayı alacak gelecek işte oğlum.
Ben geleceğim.
Emin abi beş elli altı atsana abi biraz.
<clears throat> Bende beş elli altı yok fazla ya.
Bende de yok.
Adamlarda M dört var mıydı?
Scar vardı, Scar'ı aldım.
Yok abi, Scar vardı.
Hmm, benim uzun şarjım vardı sanki de onu kaybettim. Neyse.
Anıl abi bekle abi köprünün başında. Bekle abi köprünün başında.
Beni al Baran, al hemen canım az.
Adamlar ondan hemen atladı şeye, suya. Orada. Orada.
Atladı da öl- öldürdüm.
Ben bayılttım birini ya. Ya.
Ben de.
Baktım atladı ama koyayım.
Ben de birini öldürdüm.
Ben eğim, eğimi, eğimi koyamadım da sonradan şey yaptım. Sıktım.
Abi baktım kimse sıkmıyor. Bir tek ben sıkıyorum. Dedim ne oluyor? Dedim ne oluyor?
He, ben fark etmedim.
Baran canını bas ha.
He, ben fark etmedim.
Ben son anda gördüm adamları ya. Ben geliyor dedim işte zaten.
Sıksanız abi hiç bu arada uğraşmaya gerek kalmayacak. Gerek kalmayacak.
Baran hadi ya artık.
Anıl şu kulaklığını yaptır ya.
Gidelim de şu alan gelmeden atalım.
Kulaklığını yaptır ya.
Abi bas konuş yapıyorum.
Ne abi ne yapıyorum da hep yankı yapıyor ya.
Emin abi sen fişek at abi biz gelene kadar.
Alana giremedim, araba yok ki. Koşuyorum. Daha buldum araba.
Bunda benzin yok abi.
Turbosuz git de Baran, yoldan araba bakalım. Emin abi bulmuş herhalde ama. Ha bak motor var, onu alalım.
Al abi sen burada. Ben git direkt hadi gideyim mi?
Ben direkt girip atıyorum, gelin.
At abi. Allah benzin bitiyor benim abi. Benim benzin bitti abi.
Tamam, motorla gel.
Araba Anıl abi araba buldum abi gel.
An Anıl'la beraber.
Geliyorum, şu motoru bı- bırakalım.
Abi cam bankam var çabuk gel. Emin abi at sen. Şimdi
Tepeye çıkayım da şurada açayım. De şurada açayım.
Senat abi geliyor. Baran çabuk çık lan, cam basmıyor ha. Arabadayken.
Benim cana baksana abi.
Vallahi basmıyor. Bir yerde dur da basalım. Emin abinin yanına git dur hemen.
Saklayayım arabayı buraya ya. Arabayı sakladım buraya.
Aynen. Son kitimi kullandım. Başka da yok.
Ben bandaj dönüyorum valla.
Bende başka ne kit var ne bir şey var. İki tane içecek kaldı. Başka da hiçbir şey yok. Adam öldürmemiz lazım. Kastı kastı kastı.
Alan çok küçük zaten. Bu fişe gelirler banko. Bu fişe gelirler banko.
Ben avuk mavuk alırım abi.
Şey alan alan küçük değil de adam sayısı az.
beş elli altılık silah. E. Aynen. Araç sesi aldığım gibi oldu.
Sis varsa sisleyin de şu drop'a doğru. Bak şu, şu taraf var ya. Şurası sıkıntı.
Watch out!
İşaretlemedim ya.
Abi alayım mı A V M'yi?
Al al.
Al al Emin abi oyundan da mı A V M çıktı?
Hı hı.
Abi avuk, avuk, avukla M iki var mı?
Başka ne var?
beş elli altıları attım ben ya. Groz aldım.
Abi, abi ya bomba attılar, gelin abi. Emin abi.
Tamam duydum.
Nereden attılar lan?
Bilmiyorum ki abi. Bu tarafta.
Nereye geldi acaba adamlar?
Watch out!
Gördün mü adam?
Yok abi görmedi görmedi.
Bekleyin, göstermeyin. Fazla göstermeyin moruk.
Arabayı alıp gidelim mi abi?
Yo öldürelim şunu.
Dümenden arabaya biniyormuş gibi yap.
Aynen Baran az bin şöyle git moruk.
Hadi ya. Bin bin.
Nerede abi?
Anıl bir şey demiyor ki.
Watch out!
Abi sis var önümde, benim sis var, gelin. Emin abi.
Ah be kardeşim, öyle hareketler yapmayın ya.
Fişek attılar abi önümde.
Adam yatıyormuştu burada.
Adamda keskin nişancı falan var mı abi?
Ben de kar bıraktım abi drop'a.
altı x attım.
Kar bırak.
Yok. M dört yüz on altı var.
Anla abi. Drop'ta kar var benim.
Ya Anıl. Neyse. Aldım.
Emin abi arabayı alın gidelim hadi.
Araç. Araca bin. Ana. Gel.
Kurnazlar iki kişi gelmiş abi, yatıyorlarmış da.
Ayak sesi var, dur. Ayak sesi var. Ha ha ha, çaldım Anıl. Otomatik susturucuyu ver lan bana. Bana.
Olmaz. Ben kullanıyorum abi onu.
Ya sen nasıl bir çocuksun ya. Hadi gel gel.
Abi drop'u yalan sizsiniz. Bir de nasıl bir çocuksun diyorsun abi. Bir tane groza bulduk abi.
Bir drop'u da alma bu oğlum sen.
Almadık zaten abi. Bir groza aldık. Bir de kaskelek aldım.
Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada?
Ben ayar yaptım onu.
He. Nereye gideyim oğlum?
Gel işte turla abi. Drop varsa drop'a git.
Şu arabayı kullansanız ya, ağrı kesici içeceğim. A V M ile uzaktan oynayalım.
Şey var abi önümde.
A V M var ya. Var ya. O evlerde olur mu?
Fişek var aynen. Abi çatışıyorlar çatışıyorlar.
Nerede çatışıyorlar?
Watch out!
Çatışıyorlar daha bu arada.
Çok uzak kalmadık mı lan?
Çok uzak abi. Arabaya binelim yaklaşalım.
Kastı sanki biraz.
Watch out!
Abi sıkan var önümde. Buradan sıkan var.
Abi. Yak arabayla yaklaşsaydık iyiydi ama neyse yürüyerek gidiyorum artık. Açıktayız ama.
Abi da, Emin abi bize gel Emin abi. Dağılma abi gel. Gel abi gel. Buradan sıkan var. Arka arka oynayalım.
Kasıyor ya. Niye öyle yapıyor acaba? Niye öyle yapıyor?
Ner- sen nereden gidiyorsun Baran?
Abi önde adama var benim.
Araba var, adamlar bir de alan dışı ama araba var işte, sıkıntı.
Abi tam önümde adam.
Bekle bekle. Dur lan A V M.
Acele etme, sıkma.
Dur.
E S attım iki tane. İki tane.
Oğlum niye sıktın ya?
Öldüm abi.
Nerede?
Watch out!
Rush'tım abi gelin.
Bu kadar basit. Üç kişi birden.
Temiz mi?
Bitti bitti bitirdim hepsini. Abi bunun M dört var.
Şu evde de adamlar vardı, gelin. Evde de adamlar vardı, gelin.
Oyun bitti bu oğlum.
Şu evde adamlar vardı ya. Ha bakıyor oradan.
Abi sıkıyor, dikkat et Emin abi. Dikkat et Emin abi. A M sıkıyor.
O A V M.
Bir tane yedi kafaya. O bir daha göstermez.
Kafayı yese bayılırdı abi.
Kafaya attım ya.
Yok abi kafayı yese bayılır. A M tek atıyor ya.
Seviye üç kask vardır belki.
Tek atıyor abi A M hepsine. İster, isterse beş yer olsun. Direkt bayıltıyor. At abi info, at alayım hemen.
Adamlar araba, arabası falan var mı arabası?
Evde evde önümdeki evde ya.
Arabalarını patlayalım.
Evde önümdeki evde ya. Sıkıntı yok.
Arabayla kaçmasınlar alana.
Siz dur bir dakika, ben alacağım onu A V M'li, hadi. Çıkar bir daha. Göstermiyor ki. Göstermiyor ki.
Sağdan soldan da açılabilirler.
Hangi ev abi?
İki tane ev yok mu oğlum önümde? Burada.
Hangisinde işte abi?
Drop olan evde. Hadi göster be.
Çıktı çıktı.
Watch out!
Ben hala göremiyorum ya. Nereden sıkıyor bana? <clears throat>
Watch out!
Ha gördüm.
Emin abi çaldım. Vallahi çaldın abi.
Çaldın ne demek ya?
Yuttun abi.
Allah Allah. Çok ayıp. Daha adam yok ki orada, öldü o direkt.
Tam da vurdun ama.
Ona bakarsan ben senden önce bir kere daha vurdum ona kardeşim.
O da cam bastı abi.
İlk vuran benim yani ona.
O saylanmıyor. Ben arkada M dört de vurdum abi kırk tane. Tek yemez yoksa yeri falan vardı. Mermi atayım mı Anıl abi gel. Attım abi buraya. Attım abi buraya.
Bitti lan bitti bu oğlum. Oyun bitti. Alma gerek yok.
Buggy, buggy geldi, buggy geldi abi.
Ne yapıyor bu?
Buggy geldi.
Gidiyor.
Nereye gidiyor abi bu?
Dur dur bekle. Bir o bir o.
Nereye gitti?
Bekle.
Nereye gitti?
Ee, gidiyor alana doğru gidiyor.
Tek kişi mi acaba?
Vallahi tekti galiba.
Ne tarafa gitti abi?
Biz de arabaya binelim arabaya.
Sollu. Ee, altmış tarafı.
O adamlar karşı tepeye alacak, bizi vuracak abi, söylüyorum.
Buraya almamız lazım.
Watch out!
Sen rahat ol be kardeşim ya. Rahat ol be kardeşim.
Çok açıktan gidiyoruz.
Sollu sollu bakın.
O adamlar bu tepede ya büyük ihtimal.
Yok yok burada değil. Sola bakın siz, sola. Sola bakın siz, sola.
Nereye yürüdüler acaba?
Çok arkada kalmayın. Gelin ben de Baran. Baran.
Sis attım ha, ben attım sisi.
Geldim abi. Abi büyük ihtimal şuralarda ya.
Watch out!
Bana da öyle geliyor ya.
Önümüzdeki evi almış olamazlar.
Hayır hayır, Baran'ın işaret, işaret attığı yerde bence. Bak tam bir tanesi orada da bir tanesi.
Sıktı abi, birisi evden sıktı abi.
Evde evde.
<clears throat>
Marked a location.
Abi evden mi sıkıyor? Nereden sıkıyor bu ya?
Yok evden değil ya, dışarıdan. Ama Baran sola bak sen, bak ben tepeye bakıyorum. Bagili vardı ya.
Evdekini bulmam lazım abi. Darlayacak çünkü bizi.
Ben de evdekine oynuyorum.
Hiç göstermiyor ki.
Aman abi dikkat edin. Evin bir tanesi alanda.
Ha, evin içini sislemişler ya.
Adam sisledi. Biri orada da öbürkü de mi orada acaba? Abi düşmeyin bak ya Emin abi çok öndesin.
Bomba geldi.
Arkadan sıkıyor abi. Ne alaka?
Tamam işte biri orada, biri de
Arka geldi, arka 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 arka.
bana bomba geldi de nereden geldi?
Arka nerede?
Buggy, buggy orada bak. Buggy orada da adam nerede bilmiyorum.
Watch out!
Oğlum bu eve kim bomba atıyor ya? Bir şey, sen mi attın Baran bomba?
Buggy, buggy yine bindi yürüdü buggy.
Yok abi ben atmadım ha. Abi adamda bir araba skin'i var ya.
Abi buggy, buggy arkamızda.
Kimse yok abi.
Watch out!
Abi şunu bitirin, buggy arkamızda.
Ben arada kaldım iyi mi? Ben arada kaldım.
Ben buggy'liye bakıyorum, buggy'liye sıkıntı yok.
Önümde bir yerde ha. Kayboldu.
Abi siz onu vurun, ben de Bakili'ye bakıyorum.
Lan buggy burada önümde durdu benim. Sisledi burayı.
Yok abi Toros bu Toros.
Watch out!
Oraya mı geldi?
Hayır, sisledi burayı.
Adamın bir Toros skin'i var var ya. Abi bu adam iyi oynuyor abi.
Watch out!
Alan dışıyım lan ben.
Alan öldü adam ya.
Alan öldü abi arkada.
Vallahi var ya.
Ulan bir tane vurmuş.
Abi canı bir Emin abi. İçeride. Dikkat et. Bak canı bir abi üst, üst
Nerede?
Düşman görüldü.
katta.
Nerede?
Üst katta abi canı bir. Çok vurdum. En üst katta. Üçüncü katta.
Çatı mı?
Yok abi çatının bir altı işte. Çok vurdum da bayılmadı. Açıktaydım. Anıl abi sis var mı abi? Anıl abi.
Dur dur canı az, öldüreceğim ben onu.
Bende yok, bende yok sis.
Watch out!
Bekle Baran, alırız onu ya.
Abi ya alamazsak abi gittik.
Mecbur çıkacak.
Gel abi gel. Çıkamaz. Beni bitiriyor abi. Gel.
Molotof attım tam oraya. Atladı sanki ha.
Vuracağım şimdi onu ya. Avuk
A-
Abi sen de bayılma bak.
ben vurdum da bayıldım.
Sen de bayılma. Sen de bayılma. Sakın ha bak. Dikkat edin. Bekleyin. Acele etmeyin.
Hı, tamam.
Tamam abi güzel.
Elinize sağlık.